153. mektup tercümesi. Muhammed Masum Hazretleri Şeyh Ebul Mekarime yazdığı 3. cilt 153. mektupta buyuruyor ki İslam alimi aramak ehli sünnet alimlerinin kitaplarını bulup okumak lazımdır. Geçen her gün çok kıymetlidir. Dünyaya bir daha gelmek yoktur. En büyük nimet sohbettir. Yani ehl-i sünnet aliminin yanında bulunup onun sözlerinden ve nefeslerinden istifade etmektir. Üveysi Karni Rasulullahı çok sevdiği ve gece gündüz ibadet ettiği halde onun yanına kavuşmakla şereflenen esabı ı kiramın hiçbirinin derecesine eremedi. Akıllı, uyanık bir kimse geçmiş mürşitlerden herhangi birini çok severse kalbini onun kalbine çevirirse, onun mübarek kalbindeki feyizlerden, bereketlerden, bunun kalbine de elbette akar. Çok marifetlere kavuşur. Fakat, vilayet derecelerine kavuşmak için, sohbet lazımdır. Bu kısa hayatta, mürşid-i kamilden feyz alarak ve çok zikrederek, ebedi saadete kavuşanlara müjdeler olsun.''